Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte on dokuzuncu sezonda P U B G Mobile'e gelebilecek olan güncellemelere ve Royal Pass kıyafetlerine, silahlarına bakacağız arkadaşlar. Daha çok fazla belli değil. Ben kesin gerçek olan şeyleri de söyleyeceğim arkadaşlar. Yalan olan şeyleri de söyleyeceğim. Biliyorsunuz zaten her sezon ne desem aynı şekilde geliyor. Takip edenler bilir. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar videoya like atabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Haydi bakalım. Neler gelecekmiş bu sezon? Yeni güncellemeler var. Ondan sonra kıyafetler, silahlar. Bu arkadaşlar yüksek ihtimal şu an bu izlediğimiz bence ya bizim server'ın değil de Çin server'ının Royal Pass'ının kıyafetleri olabilir. Çünkü bayağı Çin, yani bayağı Çince duruyor yani şu an. Düşünsenize ama bizim oyuna böyle geldiğini. Belli de olmaz. P U B G Mobile ne yapacağı hiç belli olmuyor. Bak on dokuzuncu sezon Royal Pass dedi. Ya bu Çinlilerin olabilir, bizim de olabilir. Bak mesela bu ama arkadaşlar bizim server'a gelebilecek olan on dokuzuncu sezon Royal Pass silahlarından bir tanesi. Gördüğünüz gibi güzel bir Thompson kaplaması var. Üstünde Fighters doksan yedi yazıyor. Şekil olarak da güzele benziyor. Birazcık oyuncağa benziyor. Bak ön tarafı altın gibi. Alt tarafında kırmızılarla kaplanmış. Ama kullanılabilir yani. Ben beğendim şahsen. Oyuncak sezonu vardı ya. Oyuncak sezonundaki silahlara benziyor. Mesela bu arkadaşlar bence bu yalan gibi duruyor birazcık ya. Yani böyle bir karakter getirirler mi hiç bilmiyorum. Sanki bu karakteri nereden almışlar biliyor musunuz? Fortnite diye bir oyun vardı. Sanki oradan almış, yapan kişi buraya yapıştırmış gibi. Gördüğünüz gibi şu anda karakteri yakınlaştırıyor. Evet arkadaşlar on dokuzuncu sezonda gelebilecek olan paraşüte bakıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi böyle limon portakal şeklinde bir paraşüt böyle. Bak zaten aslında portakala benziyor birazcık. İşte bak bu çok güzel. Bu gelirse harbiden ben bunu bayağı beğendim bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir M yedi yüz altmış iki. Çok efsane ya. Bu harbiden kullanılır bu arada. Yani ciddi manada elde de çok güzel durur. Böyle F P P moda geçtiğin zaman falan da kullanması bayağı zevkli olur bunu. Çünkü acayip güzel duruyor. Mesela Thompson yerine olabilir. D B S arkadaşlar bu gördüğünüz gibi. Oyunda D B S şeyi var mı hiç? Ee, hiç diş D B S kaplaması var mı bilmiyorum. Bilenler varsa yazsın aşağıya. Ben oyunda D B S kaplaması yok diye biliyorum. Yani o yüzden arkadaşlar bu sezon bu şekilde bir D B S kaplaması getirmeleri muhtemel. Ee, bu arada bir şey var gibi orada bir tavuk var gibi gördüğünüz gibi. on dokuzuncu sezonun arkadaşlar gördüğünüz gibi logosunun bu şekilde olacağı söyleniyor. E, zaten yukarıda on dokuz yazıyor. Bu da gördüğünüz gibi Elite Royal Pass logosu. Güzel bir sezon bizi bekliyor bence ya. Her sezon zaten P U B G Mobile üstüne basa basa gidiyor. Mesela ben bu sezonun yüz level kıyafetini çok beğenmiştim. Geçen on yedinci sezonunda ellinci level kıyafetini çok beğenmiştim. ellinci seviye kıyafetini. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi on dokuzuncu sezonda Royal Pass'ta gelebilecek olan, e, kıyafetlerden bazıları da bunlar. Böyle bir aslan, kaplan, ha ne lan, ejderha mı ne lan o? Aslan, kaplan, ejderha karışımı gibi şu an ne olduğunu anlayamadığım bir kask var ki çok güzel duruyor bence gördüğünüz gibi. Kıyafeti de daha demin gördünüz.
Bunlar dediğim gibi arkadaşlar daha sezon yeni başladığı için tam belli değil. Gelebilir, gelmeyebilir. Zaten tam kesin olan şeyleri kesin diye söylüyorum ben size. Burada bir M dört yüz on altımız var. Kaplanmış bir şekilde. Bu arada M dört yüz on altının şu arka tarafındaki bak şu en dip tarafındaki şekil çok güzel. Ağzından böyle bir şey çıkartan. Onu çok beğendim. Bu şekilde bir M dört yüz on altıdan bahsediliyor. Geleceği söyleniyor daha doğrusu. Arkadaşlar bu Karakin haritası. Bu zaten geldi biliyorsunuz. Ama bunu, e, şey özel odalarda kurulabil-, kuruluyor şu anda sadece deniliyor. Bu arada Vikendi'nin gideceğini falan söylüyorlar arkadaşlar. Yani Vikendi giderse harbiden çok üzülürüm ben. Ne alaka yani? Mesela Karakin geldi diye oyundan Vikendi'yi kaldırmaları çok saçma olur ya. Vikendi'yi çünkü çoğu kişi çok seviyor yani. Hatta insanlar Sanhok'tan daha çok Vikendi oynuyorlar. Karakin'de arkadaşlar, e, bu Red Zone var ya, kırmızı alanlar. Oradan böyle yukarıdan kafanıza şeyler düşüyor. Bombalar düşüyor, hatta görüyorsunuz. Yani normal P U B G'de görünüyor. Karakin'de olan bazuka arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu bazukanın bu arada T D M modu var ya hani böyle dört ve dört arena. O bazukanın arena moduna da geleceği söyleniyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu arada bu C dört var ya, bu C dört ile trolleme videosu isteyenler arkadaşlar aşağıya gelsin yazsınlar. Onlara da kalp yorum atacağım, haberiniz olsun. Bu C dört ile çok güzel trolleme videoları yapacağım ben. Yani acayip çok güzel şeyler olacak ya. Karakin haritasının gelmesi cidden çok güzel oldu. Haritayı beğendiniz mi? Onun da yorumunu yapabilirsiniz aşağıya. Hah, bak mesela bu güncelleme arkadaşlar. Bu P U B G'ye geldi. Uçağa ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle yukarıda uçak geçiyor ya. Uçağa kanca, kanca atıyorsunuz arkadaşlar. Uçakla birlikte uçuyorsunuz. Öyle bir güncelleme geldi. Ve o güncelleme yani çok yakın bir zaman değil ama elbet bir gün şeye gelecek. Normal P U B G Mobile'de gelecek, haberiniz olsun yani. Uçağa böyle kanca açacağız. Ondan sonra uçakla birlikte uçacağız. Haberiniz olsun yani. Çok efsane olacak. Normal P U B G'ye geldi zaten, YouTube'dan aratırsanız görürsünüz böyle. Adam böyle uçağa takılıyor. Drop uçağıyla birlikte böyle uçuyor harita boyunca. Çok güzel yapmışlar yani onu. Bu da dört tane drop getiren şey olması lazım. dört tane drop getiren helikopter olması lazım. Öyle bir helikopter de gelecek. Aa Allah, bak bu ne, bunu bilmiyorum. Ha, kanca muhabbeti aynen. Bak gördünüz mü? Uçuyorlar arkadaşlar bak. Alana doğru uçtular şeyle birlikte. Drop uçağıyla birlikte. Böyle bir güncelleme gelecek ve efsane olacak. Ama on dokuzuncu sezonda gelmez yüksek ihtimal bu. Çünkü daha P U B G'ye yeni geldi. P U B G'de deneniyor. P U B G Mobile'e gelmesi iki üç sezon sürebilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde uçağa takılacaksınız ve istediğiniz yere uçakla birlikte uçacaksınız. Çok efsane olacak yani. Bunun da arkadaşlar on dokuzuncu sezonla ilgili bir şey olduğu söyleniyor. Neydi onun? Animasyon olduğu söyleniyordu. Bakalım izleyelim. Bu, bu arada gerçek olabilir ha. Ya bu bayağı gerçek duruyordu. Evet. on dokuzuncu sezonda gelebilecek olan silahları, dansları gösterecek bize.
Kıyafetler bu şekilde arkadaşlar. Bak şuradaki zaten bildiğin şeye benziyor. En soldaki on sekizinci sezon kıyafetine benziyordu. Şimdi mesela bu bence gerçek değil. Çünkü hiç gerçekçi durmuyor dediğim gibi. Ya böyle bir karakter P U B G'ye getirirler mi bilmiyorum. Getirmezler bence ya. E tabi P U B G Mobile'in ne yapacağı hiç belli olmuyor. Uf, bu helikopter çok iyiymiş yalnız. Yüksek ihtimal ağır silah modunda kullanılır bu helikopter. Abi helikoptere bile yani kaplama getirirlerse yuh derim artık. Ciddi manada helikoptere bile kaplama gelirse inanılmaz olur. Bu ne? Kaykay mı bu ne ya? Kayak. Bunlar herhalde yeni güncelleme ile alakalı şeyler arkadaşlar. Çünkü mesela oyunda böyle bir şey olduğunu bilmiyorum ben. Bu ne ya? Kayak takımı, Allah Allah. Bu değişikmiş bak. Bunlar arkadaşlar P U B G Mobile'de olan danslar. Bakın danslar bu şekilde yapılıyor arkadaşlar bu arada. Gerçek insan şeklinde yapılıyor. Onu da göstereyim dedim size. Görüyor musunuz? Bakın gerçek insan dans ediyor. Onu oyuna entegre ediyorlar. Bilmeyenlerin de haberi olsun bak. Hepsi erkek. Kadın dansçıların, kadın dansçılar da erkek. Erkek dansçılar da gördüğünüz gibi bu Çinli abi yapıyor dansları. Bak mesela Joker dansı izleyin. Bu P U B G New State var ya. Yeni gelecek P U B G olabilir o da deminki. Bence bu yeni gelecek P U B G'nin tanıtımı. Biliyorsunuz arkadaşlar P U B G'nin ikinci versiyonu çıkacak yakında. Bu gördüğünüz gibi on dokuzuncu sezonda ağlama, e, emotisi. Hani bu danslar oluyor ya, ağlama olacak gibi. Mesela daha demin o paraşütü gösteriyordu. Bu sefer de bu paraşütü gösteriyor. on dokuzuncu sezonda gelebilecek diye. Dediğim gibi her şey daha çok belli olmadığı için arkadaşlar bunlar aklınızda kalsın. Yakında zaten kesinleştikçe ben yine, e, sizlere söylemeye, atmaya devam edeceğim. Şu anda inceliyoruz yani on dokuzuncu sezonda gelebilecek şeyleri çıkartmışlar ortaya. Biz de şu anda sizlerle birlikte inceliyoruz zaten. Bu kutu. Ne kutusu bu? Onu anlamadım. Ne kutusu bu acaba? Ha, rakibi öldürdüğün zamanki kutu mu acaba bu? Olabilir. Bu arada Weekend'e giderse harbiden üzülürüm ya. Bir dahaki sezon diyor. Ha, Weekend'i mi güncelliyorlar? Normal P U B G'de Weekend'i güncelliyor. Oo, tren geliyor oyuna. Çok iyiymiş. Baya çok değişik animasyonlar var ya. Ha, cidden anlamak zor yani şu an.
Ama bak bu normal, bu P U B G, bu P U B G'nin herhalde yine yeni çıkacak olan, telefona yeni çık-, çık-, çıkacak olan New State modu. Hani ikinci mod var ya, hatta çoğunuz belki ön kayıt yapmışsınızdır. Ben ön kayıt yaptım bu arada. O da çok güzel olacak bu arada ya. Bence. Bayağı gerçekçi olacağı söyleniyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar P U B G Mobile'da gelebilecek olan gökyüzleri. Bakın mesela şu sol aşağıda şeyi görmüşsünüzdür. İşte gökyüzü şekillerini. Ee, gökyüzüne baktığımızda gece modu falan olduğunda bu şekilde görüneceği söyleniyor gökyüzünün. Böyle parlayan şekillerde. Gördüğünüz gibi. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar videoya like atarak ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.